Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz gibi çok bir şeyimiz yok. Bugün biraz madene gittim. Altın falan, altın külçesi, demir külçesi falan topladım. Çok bir şey toplamadım. Çok bir şey yap yapmadım yani. Şimdi ne yapsam diye düşünüyorum. Deri setim var sadece. Önceden kendime demir e, baltayla kazma yaptım. İlk olarak demirle aa, bir tane kalkan yapalım. Şimdi ne yapabiliriz? Bir tane altın yelek yapabiliyorum. Ya, altın balta yapayım ya. Altın balta. Hmm. Hayda, demir set de yapamıyoruz değil mi? Beş demir eksik. Kendimize bir de şey yapalım. Bunlar da geri kalanlar işte. Şimdi demirlerimizi buraya, çürük eti buraya. Bayağı bir odun kasmıştık buraya. Meşalelerimizi şöyle alalım. Kömürü de buraya. Bu da yo, yo, blok, bloklar kalsın ya, dur. Şu odun kalsın. Kaktüs de gitsin. Tamamdır. Şimdi uyuyalım. Heh. Sen nasıl ölmedin bro?
Bak dolaptaki tatlıyı ben yedim.
Bu nasıl ölmedi lan? İlk ipimizi de almış olduk. Şimdi bulabilirsem... Tamam.
Hı.
Bulabilirsem madene gideceğim.
Ne?
Tamam dedim, tamam.
İstiyorsan vereyim bir kaşık.
Yo, yedim zaten onun bir kısmını ben.
Hı.
Bu arada yaratıcı mod oynamadım. Yaratıcı mod oynamışsın diyenler varsa da oynamadım. Aa, elma düştü oraya, dur. O elmayı almam lazım da şunlardan şey çıkıyor. Allah belanı. Bunlar saldırmıyordur herhalde. Yeni gelmiş. Öldürelim mi? Ana! Bu ne lan? Bir şey de vermedi bana. Şurada bir delik vardı. O deliğe gidelim be. Bu delik de karanlık. Allah'tan meşalem var. O zombi sesi ne? Sabah olmadı mı oğlum? Bu zombi nasıl ölmedi? Dur, bana elma da lazım. Hiçbir elmayı boş harcamayacağım he. He, bu o delik değilmiş. Bu delikten bahsediyorum ben. O delik yanlış da. O ses ne lan? Güzel. Tamam, o zaman buradan başlayalım. Aa, kömür.
Zombi mi? İskelet sesi de var. Çüş baba çüş.
Babaya çüş denmez eşek.
Lan. Babaya çüş denmezmiş bir de. Hayvan gibi osuruyor, çüş denmez diyor. Bu ne lan? Ana. Bu nasıl domuz lan? Hayatımda böyle domuz görmedim ben. Çiğ domuz pirzolası. Niye yemiyorum ya? Ana kurt. Abo. Siz bunu yer misiniz? Kızdı. What the fuck? Gel lan buraya. Aha inek. Oğlum mantar ineği mi?
Allah belanı. Ver lan bana etini. Ha benim açlığım full. O yüzden yiyemiyorum. Ben de diyorum niye yiyemiyorum? Kafama tüküreyim ben. Açlığım, açlığım full benim. O yüzden bir şey olmuyor. Yiyemiyorum yani. O zaman biraz fall damage alalım. Güzel güzel. Aha, aha evim. Bugünkü madenden bir şey çıkmadı. Gün altı yok, gün yedi altı olması lazım şu an. Lan. Hah.
Şu rüzgar çubuğu nasıl yapılıyor acaba? Aa, benim güllerim vardı. Dur. Da ekemem doğru. Da gülleri ekemiyorum. <sighs> Çok yaşayın arkadaşlar. Hep beraber. Arkadaşlar diğerki videoda da artık video, bu video bu kadar. Arkadaşlar diğerki videoda da Berkay'ın Icer M C'ye girmeye çalışacağız. Bugünkü video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.